Kontrolden çıkan taksi önce bir motosiklete çarptı, ardından mobilya mağazasından içeri daldı. Mağaza savaş alanına dönerken hem taksici hem de motosiklet sürücüsü kazadan yaralı kurtuldu.
Önce motosikletliye çarptı, daha sonra mobilya mağazasını savaş alanına çevirdi. Mersin'deki kontrolden çıkan taksi önce yol kenarında duraklayan motosiklete çarptı. Daha sonra da bir mobilya mağazasının vitrininden içeri daldı. Gürültüye uyanan çevre sakinlerinin bir kısmı yaralı halde yerde yatan motosikletliye koştu. Bir kısmı ise mağazaya girip taksi sürücüsünün durumunu kontrol etti. Kazada yaralanan motosikletli hemen tedavi altına alındı. Taksi sürücüsü ise kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Mobilya mağazasındaysa maddi hasar meydana geldiği öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.